Muhammed Peygamber bu söylemleriyle çağımızın egemenleri onu anarşist olmakla suçlayacakları kesindi.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Hocam, bu haftaki sorum dindarlar neden hep sağcı olarak anlaşılıyor? Solcu dindar ya da feminist dindar olamaz mı? Örneğin eskiden komünistlere neden dinsiz denilirdi? Dindar bir insan illa belli bir şekle girmek zorunda mı? Ve dindar insan sistem karşıtı olamaz mı?
Evet, dindarlık aslında sistem karşıtlığını gerektiren bir şey ama zamanımızda da dindarlık böyle anlaşılmıyor. Peygamber ilk ortaya çıktığında muhalif bir peygamber olarak ortaya çıktı. Mekke'de kurulu düzene karşı çıktı ve Ebu Cehil tarafından sabii, dinsiz olmakla itham edildi. Mekke'nin ileri gelenleri peygamberi Kureyş'in dinine karşı çıkmakla, gençleri Kabe'de kurulu olan düzene karşı gelmeye kışkırtmakla, kadınların, cariyelerin aklını çelmekle, köleleri efendilerine karşı ayaklandırmakla suçluyorlardı. Ve atalarımıza dil uzatıyor bu adam diyorlardı. Servetimizde gözü var, başa gelmek istiyor diyorlardı. Fakir olduğu için böyle laflar ediyor, zenginlere çatıyor sürekli diyorlardı. Kendisi mala mülke kavuşunca susacaktır diyorlardı ve geçmişte yaşamış atalarının yağma, talan, işgal yapmakla suçladığını ve atalarına dil uzattığını, geleneklerine karşı geldiğini söylüyorlardı. Peygamberin Mekke'deki konumu buydu. Şimdi o konumu alalım, günümüze getirelim. Günümüzde birisine geleneklere karşı gelmekle, atalarımıza dil uzatıyor, geleneklerimize karşı geliyor, devlete karşı geliyor, gençleri kışkırtıyor, ayaklanmaya teşvik ediyor, servetimizde gözü var, ezilenleri, köleleri, yoksulları, işçileri, emekçileri düzene baş kaldırmaya çağırıyor dense bir adama, buna ne denir? Solcu denir, komünist denir, anarşist denir.
Peygamberin konumu Mekke'de böyleydi. Onu günümüze getirdiğimiz zaman da oturduğu yer burasıdır. Dolayısıyla bir İslami söylemin çağımızda eğer gerçekten peygamberin yolundaysa solculukla, komünistlikle, anarşistlikle, dinsizlikle suçlanması gerekir. Eğer bunlarla suçlanmıyorsa o peygamberin yolunda değildir. Kendine başka bir yol çizmiştir. Onun da Allah'ın diniyle alakası yoktur. Genellikle baktığımız zaman günümüzde Müslümanların devleti savunmakla, düzeni savunmakla, zenginlere arka çıkmakla, işçileri değil patronları savunmakla, atalarını, geleneği can havliyle onlara sarılmakla, atalarımıza dil uzatamazsın, geleneğe karşı gelemezsin, geçmişte alimler şöyle dedi filan diye konuşurken görürsünüz. İşte buna da sağcılık deniyor. Çağımızda sağcılık ve solculuk Fransız devriminden sonra 1789'dan sonra siyasi literatüre girmiş bir kavramdır. Fransız meclisinde işte meclisin sol tarafında oturan muhaliflere solcu, sağ tarafında oturan düzen yanlılarına da sağcı denmeye başlandı. Oradan literatüre girdi. Sağ ve sol kavramları tüm dünyaya yayıldı. Genellikle muhalif olanlar tıpkı peygamberin Mekke'de söylediği sözleri çağımızda söyleyenlere solcu dendi. Tıpkı Ebu Cehil'in, Mekke'nin ileri gelenlerinin, Ebu Leheb'in, Ebu Sufyan'ın Mekke'yi yönetirken yaptığı peygambere karşı savunmalar da sağcılık olarak günümüz literatüründe kullanılıyor. Oysa sorduğunuz soruda da geçtiği gibi özellikle Türkiye'de Müslümanlar veya İslamcılar tam tersi olarak Müslüman olmak demek sağcılık, devletçilik, gelenekten yana olmak, patrondan yana olmak, zengini savunmak, düzeni savunmak anlamına geliyor. Müslümanım demek yani bunlar demektir. Müslüman değilim noktasına varıncaya kadar işte dinsiz olmak, solcu olmak, komünist olmak da bunların dışında olmak gibi algılanıyor. Görüldü ki burada kablolar tamamen ters bağlanmış durumdadır. Ters. Sağcıya solcu, solcuya sağcı deniliyor. Müslümanın doğal yerinin, tabii akışının çağımızda Fransız devriminden sonra ortaya çıkan literatüre göre solda durması gerekirken tam tersi sağcı olarak biliniyor ve anılıyor ve o normal görülüyor. Müslüman dediğin işte vatanı, milleti, devleti, düzeni, ataları savunur. Onların yanında yer alır gibi algılanıyor. Bu tamamen kabloların yanlış bağlanması, algı çarpıtması ve Müslümanlığı tam olarak bilememe, tarihe saplanıp kalma anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'i okuduğun zaman da zaten bunu açıkça görürsünüz. Kur'an-ı Kerim'de peygambere müşrikler derler ki atalarımıza dil uzatıyor, geleneklerimize karşı geliyor. Peygamber de onlara der ki ben atalarınıza değil, geleneklerinize değil, Allah'ın bana indirdiğine uyarım. Atalarınız ve gelenekleriniz Allah'ın indirdiğine ters olsa bile mi atalarınıza uyar, geleneklerinize sahip çıkarsınız diye onlara sorar. Ve kendisini Allah'ın indirdiğinin bağladığını söyler. Kureyş'in atalarının yağmacı, işgalci, kabile soyguncusu işlere giriştiğini söyleyerek eleştirir ve onlar da atalarımıza bu şekilde dil uzatamazsın diye ona karşı gelirler. Şimdi durum bu. Kur'an metnine baktığımız zaman da buna benzer bir şeyle karşılaşırız. Kur'an-ı Kerim ezilenleri yeryüzünün önderleri yapmak istediğini söyler. Kasas suresi 5. ayette. Kur'an-ı Kerim ihtiyaçtan fazlasını verin der. Bakara suresi 219. ayette. Kur'an-ı Kerim yoksulların, zenginlerin malı üzerinde hakkı vardır der. Me'ariç suresi 23. ayette. Kur'an-ı Kerim insan için emeğinden başkası yoktur der. Necm suresi 39. ayette. Keza yeryüzünde rızık ve rızık kaynaklarının yaratıldığını ve bunların insanlar arasında, ona ihtiyacı olan insanlar arasında eşitçe bölüşülmesi gerektiğini, paylaşılması gerektiğini söyler. Fussilet suresi 10. ayette. Kur'an'da bu şekilde ayetler çoktur. Kur'an-ı Kerim ilk inen suresi Alak suresidir. Alak suresinin 6. ayetinde Kur'an'ın ilk hayır dediği, kella, la, hayır dediği şey zenginlikle ilgilidir. Kella innel insane la yedgâ arra hüstagna. Muhakkak insanoğlu kendini zengin olarak gördüğü andan itibaren azar, tuğyan eder.
Zenginleşmeyi kendine yeterli gördüğü an, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok, malım, mülküm, servetim, her şeyim tamam dediği andan itibaren tuğyan eder, azar, yoldan çıkar, değersizleşir, çürüme başlar, yozlaşma başlar diyor. Bu teşhisi yaparak Kur'an-ı Kerim başlıyor. Kur'an'ın ilk hayır dediği şey bu. Kur'an'ın ilk anlattığı kıssa bahçe sahipleri kıssası. Konusu zenginlik ve yoksulluk. Bahçe sahipleri kıssası yaşayan Türkçe'de kullanılmıyor. Tam olarak Türkçe'ye çevirdiğimizde bunun anlamı toprak ağaları kıssasıdır. Yani Kur'an-ı Kerim kıssaları toprak ağalarını anlatarak başlamıştır. Kalem suresinde, Alak suresinden hemen sonra ikinci surede. Kur'an-ı Kerim Beled suresinde bir rivayete göre ilk inen nüzul sırasına göre sure Alak, bir rivayete göre Ala, bir rivayete göre de Beled suresidir. İlk inen sure. Burayı esas alacak olursak ilk inen sure Beled suresi diye farz edersek orada Kur'an-ı Kerim Beled suresinin 13. ayetinde daha doğrusu 10 ile 17. ayetleri arasında Allah'a imandan da önce gelen şeyin ne olduğunu söyler. Yani bir Müslüman için Allah'ın ilk emri nedir? Namaz mıdır? Oruç mudur? Ondan önce Allah'a iman etmek. İnsana ilk farz nedir tartışması var İslam dünyasında. Allah'ın ilk emri ne tartışması var. Kimi der ki okudur. O oku anlamına gelmiyor. Çağır anlamına geliyor. Kimi der ki namazdır. Kimi der ki Allah'a iman etmek. Beled suresinde Allah'a iman etmeden önce tüm dini ibadetler Allah'a iman, bırakın namazı orucu, Allah'a imandan önce gelen şeyin üç şeyin ne olduğunu söyler ve der ki sana yokuş tırmanmak gibi zor gelen şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi? Yerde yürünen, yerde sürünen bir yoksulu ayağa kaldırmak, zor zamanda vermek ve köleleri özgürleştirmek. Bu üçünün Allah'a imandan önce geldiğini şuradan anlıyoruz. Bunları anlatır. Hemen sonra tümme sonra iman etmek ve salih amel işlemek diye devam eder. Demek ki iman etmekten önce gelen şeyler bunlardır. Allah'ın ilk emri yerde sürünen yoksulun ayağa kaldırılması, zor zamanda muhtaçlar varken elindeki ihtiyaç fazlasını başkalarıyla paylaşmak Ve köleleri özgürleştirmek. Özgürlük yani. Yoksul olmayacak, muhtaç kalmayacak, kölelik sona erecek. Şimdi ilk yapılması gereken insanlıkta da şu anda da çağımızda da budur. Ondan sonra Allah'a iman edersin. Ondan sonra namaz kılar, oruç tutar, hacca gidersin. Şimdi Beled suresinde anlatılıyor bu dediklerim. Dolayısıyla ilk buradan başlayacağımıza göre bugün buradan başlayana ne deniyor? Yoksulları zenginlere karşı koruyalım, yoksulluğu bitirelim. Özgürlük, kadınlara özgürlük, yoksullara özgürlük, gençlere özgürlük, baskı altında kalan halklara özgürlük, konuştuğumuz dillere, geleneklere özgürlük diyenlere günümüzde ne deniyor? Elinizdekini başkasına verin. Zenginler yoksullara versinler. Yoksulların durumu düzelsin. İnsanların işleri, aşları, evleri, arabaları olsun. Kimse başkasından bir şey istemesin. Buna uygun bir düzen kurulsun. Eğitim, sağlık ücretsiz olsun. Herkesin evi olsun. Herkesin işi olsun diyenlere, böyle bir sistem isteyenlere bugün ne deniyor? Sosyalist deniyor, solcu deniyor. Sen komünizm mi istiyorsun deniliyor. Bunlar hepsi Kur'an'da yazıyor. Kur'an'da olması gereken şeylerin hepsi bunlar. Dolayısıyla Müslümanlar Kur'an'a yabancılaşmıştır. Müslümanlar kendi dinlerine yabancılaşmıştır. Sahip oldukları dinin Kur'an'da geçen Allah'ın dinle bir alakası yoktur. Gelenekle atasından ötesinden öğrendikleriyle böyle karıştırmış, kendine uygun bir din ortaya çıkarmış. Eğer benim inancım şudur, bugün bir peygamber gelseydi, Muhammed peygamber bu söylemleriyle, Kur'an'da bu yazılanlarla ve Mekke'de başlangıçta anlattığım yaptıklarıyla bugün çağımızda ortaya çıksaydı, La ilahe illallah dediği için çağımızın egemenleri onu anarşist olmakla suçlayacakları kesindi. Çünkü Allah'tan başka otorite tanımıyorum diyor. Lehül mülk dediği için çağımızın otoriteleri, zenginleri, kodamanları, varlık sahipleri onu komünist olmakla suçlayacakları kesindi. Çünkü mülk Allah'ındır diyor. Yani mal, mülk, servet, otorite, idare, yönetim hepsi halka aittir demektir. Allah halka aittir anlamına geliyor. Kur'an'da Allah sosyal içerikli ayetlerde halk diye tefsir edilirse mana değişmez. Ali Şeriati'nin tespitiyle. Sonra Direneceğiz, ayaklanacağız zalimlere karşı, zulme karşı, örgütleneceğiz falan dediği için de çağımızın egemenleri tarafından terörist olarak suçlanacaktı. Çünkü Bedir'e çıkmış, Uhud'a çıkmış, eline kılıç almış, zulümle bizzat savaşmış. Bunun çağımızdaki adı egemen çevreler tarafından yapılan yaftalamanın adı terörist olmak. Zulme karşı çıkarsanız, haksızlığa baş kaldırırsanız, hele hele elinize bir kılıç mılıç alırsanız Bedir'de, Uhud'da olduğu gibi kesin teröristlikle itham edilirsiniz. Peygamber günümüzde yaşasaydı karşılaşacağı ithamlar bunlardı. Bir de şu var, dördüncü olarak da ben sizin tanrılarınıza, putlarınıza boyun eğmiyorum. Taptığınız her şey ayağımın altındadır. Paraya tapıyorsunuz, reddediyorum. Mala, mülke, servete tapıyorsunuz, reddediyorum. Liderlerinize tapıyorsunuz, hepsini reddediyorum. Kendinize göre bir din icat etmişsiniz. O dinin Allah'ın diniyle bir alakası yok. Allah'ın dini benim getirdiğimdir. Sizinki insanları aldatmak için, sömürmek için kurulmuş, insanları afyonlamak için kullandığınız dindir. Allah'ın gerçek dini benim getirdiğimdir dediği için de ateist olmakla itham edilecekti. Tanrılara, dine karşı çıkıyor. Çağımızın dinini kabul etmiyor. Toplumun dinini terk etmiş. Hazreti Yusuf'un dediği gibi ben güce tapan bir toplumun dinini terk ettim diyor. Onun için de ateist olmakla suçlanıyor. Dolayısıyla gerçek İslam'ı savunan birisinin anarşist, komünist, terörist ve ateist olarak suçlanması, itham edilmesi kaçınılmazdır. Her kim bunlarla suçlanıyorsa çağımızda bilin ki peygamberin yolunu sürdürüyordur. Eğer peygamber de çağımızda yaşasaydı bunlarla itham edileceği, suçlanacağı kesindi. Dolayısıyla ben İslamiyet'i 7. yüzyıldan çıkıp çağımıza getirdiğimizde onun doğal müttefikinin sosyalist dünya olduğunu, duracağı yerin Fransız devriminden sonra ortaya çıkan sağ sol kavramlarını geçici olarak esas alarak söylersek solda bir yerde duracağıdır. Bu böyledir yani. İslam'ın böyle konumlandırılması gerekiyor. Ondan sonra ne söylenecekse söylenmesi gerekiyor. İslam'ın sağcılıkla, kapitalistlikle, gelenekçilikle, devletçilikle hiçbir alakası yoktur. İslamiyet devrimci bir din olarak ortaya çıkmıştır. Günümüzde de böyle olmak durumundadır. Evet, bu hususta söyleyeceklerim bu kadar.